Yapay zeka önümüzdeki üç beş yıl içinde hayatımızın her alanında etkisini çok fazla gösterecektir. Bizler bunun farkına varmadan Elon Musk gibi girişimciler süper yapay zeka üzerinde çoktan çalışmaya başladılar bile. İşin içinde olan biri olarak hem Balkan Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği'nde yaptığımız araştırmalar hem de Technoperia olarak yürüttüğümüz yazılım projeleri sebebiyle dünyadaki teknolojik gelişmeleri yakından takip etmemiz gerekmektedir. üç beş sene önce hayal bile edemediğimiz şeyleri bugünlerde çok hızlı bir şekilde gerçekleştirebildiğimizi görmek bizleri çok fazla heyecanlandırmaktadır. Teknolojideki hızlı değişim iş hayatından günlük rutine kadar neredeyse her alanı etkileyecek gibi gözükmektedir. Ancak toplum olarak bizler bu değişime hazır olmadığımız aşikar. Bunun en büyük nedenlerinden biri eğitim sistemimizin buna hazır olmaması. Teknolojiye ve yapay zekaya öncülük eden girişimciler kendi çocukları için özel okullar kurup bu okullardaki eğitim sistemini ve eğitim içeriğini kendileri belirlerken toplum olarak bizler on dokuzuncu yüzyılda Amerika'da fabrika işçisi yetiştirmek için tasarlanmış eğitim sistemiyle eğitim görmeye devam etmekteyiz. Amerika'dan Avrupa'ya, dünyanın birçok ülkesinde bu çağa uygun yeni eğitim modelleri üzerinde çalışmalar yapılmaktadır. Telefon ve internet ile büyümüş çocuklara geleneksel eğitim modelleri ile eğitim vermek pek mümkün gözükmüyor. Yapılan çalışmalara bir örnek, Sir Ken Robinson'un önerdiği yaratıcı okullar modeli iken, Türkiye'den Erhan Hoca'nın da Sistem Çaresiz Eğitim Sizde kitabında detaylı bir şekilde sorunları ele alıp farklı çözümler önermiştir. Amacımız dünyada denenen bu yeni eğitim modellerini Kuzey Makedonya'da uygulamaya çalışıp on bir on dokuz yaş arasındaki gençlere eğitim süreçlerinde destek olmaktır.